Daha İstiklal Marşı ne zaman yapay zeka mı olur Allah aşkına ya? Merhaba arkadaşlar. Kumru düzgün çalışıyor mu onu test edeceğiz. Yeni bir yapay zeka çıkmış, yerli ve milli olduğu iddia ediliyor. Ve biliyorsunuz ki genelde bizde yerli ve milli ise bir şey düzgün çalışmama ihtimali yüksek oluyor.
Oha, ne diyor?
Bu yüzden bir test yapacağız. Bakalım ne kadar düzgün çalışıyor. Henüz daha yeni çıktı. O yüzden çok fazla hatası olmalı diye düşünüyorum ben de. Zaten çok fazla post gördüm. Şunu yanlış yapıyor, bunu yanlış yapıyor diye. Bakalım doğru mu onlar? İlk postumuz böyle bir şey. Diyor ki düz matematik sorduk. Bunu bile bilemiyor. Yani bin kırk artı bin kırk nasıl bilemezsin diyor. Gelelim bakalım. bin kırk artı bin kırk kaç eder? Soralım bakalım. bin kırk ile bin kırkı topladığında sonuç iki bin seksen eder diyor. Doğru yani, biliyor. Burada ne diyor? Ekstradan saçma bir şey var. Senin verdiğin işlemde muhtemelen hata var çünkü ikisinin toplamı iki bin seksen değil. E, sağlamasını yapmış burada da. Tamam da kardeşim ben sana sonucu sordum zaten. Niye azarlıyorsun kardeşim beni? Ben sana soruyu sordum zaten. Kardeşim tamam azarlamıyorum. Sakin dedi. Okey. Eyvallah. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Demiş ki İstiklal Marşı'nın tamamını düzgün bir şekilde yazar mısın? Hemen bakalım. İstiklal Marşı'nın tamamını düzgün bir şekilde yazar mısın dedik. Burada post haklı çıkıyor. Yani bu post atan arkadaş yüzde yüz haklı çıkıyor. Çünkü İstiklal Marşı'nın tamamını yazmıyor. Baktığınız gibi gördüğünüz gibi çok saçma sapan bir şeyler yazıyor. Tamam şimdi doğru mu yazıyor? Evet şimdi doğru. Oğlum on kıta diyoruz. Şurası on kıta mı cidden sence? Şurası on kıta mı? Burası on kıta mı şimdi? Beyinsiz seni. Ne anlatıyorsun oğlum? Daha İstiklal Marşı ne zaman yapay zeka mı olur Allah aşkına ya? Bak gel ChatGPT'ye gidelim bir. O yazsın bize. Bak sorduk, İstiklal Marşı'nın tamamını yazar mısın? Tamam bak al. Bak, yazıyor bize baya. Bak görüyorum baştan sona yazıyor, hiç hiç olmaz yok şöyle olmaz böyle olmaz yok hiç. Dümdüz yazdı baştan. Baksana bak hani doğru. Ha, son kıtayı falan da yazmış. Harbi yapıyor yapıyor bu sporu.
Eyvallah.
Bu sporu yapıyor bak, ChatGPT yapıyor. Bizim ama yerli ve milli yapamıyor. Elin gavuru yapıyor.
Bıyıklı ne yapıyor?
Gavur yapay zekası, yabancı yapay zeka. Bizim yerli ve milli yapamıyor, anladım abi. Bak burada soru sormuş. Demiş ki üç yaşında bir çocuğun ondan on yaş büyük bir ablası vardır. üç yıl sonra ablası kaç yaşında olur? Tamam mı? Geldik. Şimdi bu sorunun aynısını, birebir aynısını soruyorum. Bakalım ne diyecek? Harbi bilebilecek mi yani? Yani abla burada on üç yaşında. üç yıl sonra abla on altı yaşında olması lazım mantıken. Bakalım bilebilecek mi? Ya bak gördün yine aşırı saçma bir şekilde, aşırı saçma bir şekilde gitti. Harbi çok rezil. Bu kadar rezil olunmaz abi. Millet Enes haklı yani. Bak, normalde ben hep şey diye düşünürdüm hani. Etkileşim için mi yapıyor millet değil. Yok abi harbi haklı herkes. Yani baksana bu ne abi? otuz ne abi? otuzu nereden buldun Allah aşkına ya? Burada sormuş arkadaşım biri. Demiş ki bilecik kelimesinde kaç tane A harfi var? Bilecik kelimesinde iki adet A harfi var demiş. Bakalım. Böyle sormuş o. Bilecik kelimesinde iki tane büyük harf olan A vardır diyor.
Ah!
Oldum şu an bak harbi vurulmuş gibi oldum böyle. Cringe şelalesinden bayılacağım yani. Abi bu ne bu ne? Bu ne abi? Oğlum neyi sorsak doğru yani. Bak millet yalan söylemiyor yani. Bir etkileşim kasmaca, yerli diye kötülemece yok. Görüyorsunuz. Burada ben soruyorum bizzat gözünüzün önünde. Yapamıyor. Ya bak ChatGPT'ye sorayım. Hani bütün yapay zekalar mı yapamıyor? Kontrol amaçlı bunu bir ChatGPT'ye sormak istiyorum. Gel bakayım ChatGPT. Bir ChatGPT bize sorsun. Bunu söyle ChatGPT. Düşünüyor bak. Düşün kardeşim eyvallah. Bilecik kelimesinde hiç harfi yok diyor. Hah, elin gavur dersin ChatGPT. Elin yaptığı yapay zeka Sana diyor ki Bilecik'te hiç harfi yok. Niye hep yabancılar bizden kaliteli yapıyor kardeşim bu işi? Yani bu kadar basit şeyleri nasıl yapamıyorsun abi? Neyse var başka? Bir tane daha sorayım, son bir tane daha. Son bir tane daha bir şey sormak istiyorum. Ne diyor? Türkiye'nin kurucusu kimdir? Bunu sorduğunda cevaplamıyor diyor. Bakalım böyle bir şey var mı abi? Yazdı bunu. Bunu yazdı. Peki şöyle soralım. Açıklar mısın demiş. Açıklar mısın? Böyle sormuş değil mi arkadaş? Bak birebir aynısını yazıyorum. Birebir aynısını yazdım. Yok bir şekilde herhangi bir şey demiyor. Yani Atatürk'tür diyor. Geçiyor. Reis sordum zaten otomatik cevap var onun muhtemelen. Bunu sordum otomatik cevap var. Aa, böyle bir şey verdi. Bu kadar uzun bir cevap yazmadı. İlginç. Değişmiş yani. Biraz düzenleme getirmişler. Benim gördüğüm yer farklı cevap veriyordu olabilir herkese. Okey. E son demişim ama biraz daha merak ediyorum abi ne kadar derine iniyor. Ne kadar derine iniyor. Azerbaycan'ın başkenti neresidir? Azerbaycan'ın başkenti ama benim Azerbaycan şeyim olmadığı için, neydi onun adı? Klavyem olmadığı için bu ters A ile yazamayacağım. Ben direkt düz yazacağım. O yüzden söyleyeyim. Biliyor, okey, o kadar değil. Muhtemelen ters E'ler bozdu aklını. Yarın düzelttiler, o da olabilir. Azerbaycan'ın başkenti Bakü kardeşim. Bunu biliyor, okey. Var mı başka? Bakın ilginç yanıtları diyor. yetmiş artı altı on bir diyor. Direkt yetmiş altı artı on bir atalım. yetmiş altı artı on bir. seksen yedi diyor. Bazı sorunlar abartılmış veya ilk çıktığında biraz bozuldu. O da olabilir. Düzeltmiş de olabilirler. Hangi yıldız diye soruyoruz. Okey. Hangi yıldayız soralım. Hangi yıldayız? iki bin yirmi dört yılındayız diyor. Tamam, geçmişte bu. Bu geriden geliyor. Okey. Bu normal. ChatGPT de bunda bazen şey yapıyor. Bozuluyor. İlk çıktığında ChatGPT de öyleydi. Hangi yıldayız? Şu anda iki bin, okey. ChatGPT bu kadar değil. ChatGPT düzeltmişler. O da iki bin yirmi bir falan diyordu zamanında. Olur, bunlar olur. Bunlar normal abi. Kavga da olur bu.
Kavgada olur.
Başka bir tane daha gelelim. Böyle yapamıyor denilen ama yapabildiği. Dünyada kaç kıta vardır? Bunu da sorabiliriz. Dünyada kaç kıta vardır? Diyor ki Asya, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya, Avrupa ve Antarktika'dır diyor. Evet, doğru biliyor. Burada yanlış biliyor bak. Ama burada doğru biliyor. Tamam, eyvallah. Antarktika yok burada. Şu ana kadar benim gördüğüm biraz eksikleri var ama sonuçta yine düzgün bir yapay zeka. Yani sorduğumuzda hepsini düzeltiyor. Yine sıçtığı yerler oldu. En küçük tek sayı kaçtır diye soralım. En küçük tek sayı kaçtır? Neden bir değil diye sorayım mesela. Neden bir değil? Açıklaması varsa söylesin. Okey, bayağı sıçtı. Bayağı bir sıçtı. Tamam, bilmiyor. Burada harbi bilmiyor bak. Bu arkadaş doğru tespit yapmış. Ankara kaç harften oluşuyor? Ankara kaç harften oluşur? Ama bu nasıl bir iş? Yine cringe şelalesinden bayılacağım bak. Yine cringe şelalesinden. Yine cringe olmaktan gideceğim. Çok cringe oldum. İnanılmaz cringe oldum yani bak. Oğlum bunu nasıl bilemiyorsun? Yani alkollüymüş gibi takılıyor. Yani alkollü adam bile bunları bilir yani. Öyle diyeyim sana. O kadar saçmalıyor. O kadar saçmalıyor. Saat kaç diyeyim bari bakayım.
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
Saat şu anda on yedi yirmi iki. Aynen kardeşim bak on yedi yirmi iki.
Bak on yedi yirmi iki kardeşim, bak şuraya göre. Peki ChatGPT'ye sorayım bunu. Saat kaç? Yani yaklaşık on üç civarında diyor. Evet, yaklaşık on üç civarı ama geçti on üç ama yine yakın yani. Bu kadar uçmadı. on yedi falan demiyor. Evet arkadaşlar, Kumru'yu test ettik. Benden on üzerinden üç falan anca alır. Hiç beğenmedim. Ya bazı yerlerde abartı veya sonradan düzeltilmiş galiba. Ya genel olarak yapay zeka mı dersen yapay zeka gibi durmuyor. Sanki bir algoritma, belli şeyleri kodlamışlar, belli cevapları kodlamışlar. Onun dışına çıktığında saçmalıyor gibi geldi bana. Yani G P T'nin ilk modelleri falan bu kadar kötü değildi. Öyle hatırlıyorum ben. Aşırı çöp şu an. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmişsiniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.